Ee, bizim, herkese merhaba. Bizim projemizin adı Sessiz Kitap. Ee, sloganımız ise sessiz kitaplara ses, görünsüz saklı dünyalara ışık ol. Ee, buradaki ironi ve e, sloganımızın anlamını sonradan anlayacaksınız slayt ilerledikçe. Takımımız şu an iki kişiden oluşmakta. Ben Pelşin Yıldırım.
Ben Ilgın Demirkır. Bir de sunum moduna alırsan tamam.
Aldım. Ee, öncelikle Sessiz Kitap nedir? Sessiz Kitap bir dijital ve sesli kitap takas, satın alım ve bağış platformudur. Bizim amacımız ve hedefimiz Covid on dokuz sonrası temassız dünyada dijital kitap takası, kolay kitap satın almayı ve görme engelli derneklerine sesli kitap bağışını arttırmak. Ee, bir tane web sitesi kurduk. Şu anlık Web'den kurduk ama zaman geçtikçe daha profesyonel sitelere de geçeceğiz. Ee, sistemimizden biraz bahsedeyim. Öncelikle sitemizde istediğiniz kitabı arıyorsunuz ve kitabın fiyatına bakıyorsunuz. Bildiğiniz gibi Covid on dokuzdan sonra dünya ekonomisinde büyük değişiklikler oldu ve Türkiye'de bundan çok etkilendi. Örneğin e-kitaptaki vergiler yüzde sekizden yüzde on sekize bir artış yaşadı. E, fiyat size pahalı geldiği zaman belirli indirimlerimizden yararlanabiliyorsunuz. E, bu indirimlerimizden sonraki slaytlarımızda bahsedeceğim. Ve biz e, indirimlerden yararlandığınızda biz de sosyal sorumluluk projemize katkı sağlamış oluyorsunuz. E, kitap bağışladığınızda veya aldığınızda sesli kaydedip gönderdiğinizde istediğiniz kitaba sahip olabiliyorsunuz. E, bunun sonucunda Covid on dokuz sonrası bizi bekleyen temassız dünyada hem kitaplara, e, kitaplara kolay erişim sağlanıyor, hem de sessiz kitapları ses olarak ihtiyacı olan insanların dünyasına ışık tutuyorsunuz. Bu indirimlerimiz nasıl? Örneğin bir kitabın yüzde ellisini ödemek istediniz. Size de iki seçenek veriyoruz. Ya kitabın yüzde ellisini seslendiriyorsunuz ya da bir kitap bağışlıyorsunuz. Eğer kitabın yüzde ellisini seslendirirseniz sessiz kitaplara ses vererek görme engelli arkadaşlarınıza yardım edebilirsiniz. Hem de Covid on dokuz sonrasında ve içinde kaliteli vakit geçirmiş olursunuz. Ya da e, seslendirmek istemezseniz bir kitap bağışlayıp e, kitaplığınızda yalnız kalmış kitaplara biz kütüphanemize yer bulabiliriz ve başkasının dünyasına kitabınızı ışık tutabilirsiniz. E, bu sistemimizi bir de bir karakterimiz üzerinden anlatalım. Bu karakterimizin adı Ayşe. Kendisi yirmi üç yaşında Türkiye'de yaşayan bir kadın ve hobileri okumak ve sosyal sorumluluk. Ayşe'nin istekleri kitap almak, fazla kitaplarını bağışlamak, evde verimli zaman geçirmek, insanlara bu zorlu süreçte yardım etmek. Ancak Covid on dokuzdan dolayı Ayşe kimseyle temasta bulunamamakta, dışarıda vakit geçirememekte ve verimli vakitte e, harcayamamakta. Ve sağlık sektörü dışında yapılan bağışların azalmasından dolayı sosyal sorumluluk e, etkinlikleri de azaldı bildiğiniz üzere. Ve aslında bunların hepsinin çözümü sessiz kitap.
Size biraz hedeflerimizden bahsedelim. Biz hedeflerimizi kısa vadede ve uzun vadede olarak ikiye ayırdık. İlk olarak şimdi biz sitemizde aynı zamanda görme engelli arkadaşlarımız için bir açık kütüphane yapmak istiyoruz. Tabii bu açık kütüphane yapmak için bizim bir telif hakkı problemimiz oluyor. Bunun için bir kitabeviyle anlaşmayı e, düşündük. Bu şekilde halledebileceğimizi düşünüyoruz.
Aynı zamanda reklam hedefimiz var. Bir hani web sitemizin tanıtım yapılması gerekiyor. Bu da hedeflerimizden bir tanesi. Uzun vadedeki hedeflerimiz zaten bu siteyi kurmamızın amacı görme engelliler dernekleri için hani kitapları seslendirip bağışlamak e, olması nedeniyle bu da bir hedeflerimizden bir tanesi. Covid on dokuz sonrası teknoloji dünyasında yardımlaşma ve bağış önemli bizim için. Aynı zamanda bin altı yüz artı kitap sayısına ulaşmak istiyoruz. Kitap ve sesli kitap çeşitliliği bizim için çok önemli. Özellikle Türkçe sesli kitap çeşitliliği bizim için çok önemli. Çünkü çoğu platformda Türkçe sesli kitaplar çok azınlıkta. Bizim hedef kitlemiz Covid on dokuz sırasında ve sonrasında evde verimli zaman geçirmek isteyenler, görme engelli bireyler, kitap bağışı yapmak isteyenler, kitap seslendirmek isteyenler ve kitap sahibi olmak isteyen bireyler. Yani buna görme engelli bireyler ve okuyucu e, yaz, yani yazar kitle diyebiliriz. Bizim rakiplerimiz Storytel ve Idefix ama bu tabloda Storytel'i kullandık. Sosyal sorumluluk açısından hani sitenin sosyal sorumluluk açısından kullanılması sessiz kitapta var. E, kitap seslendirme fırsatı sessiz kitapta var, Storytel'de yok. Çünkü Storytel'de daha çok ünlü isimler kullanılıyor ses olarak. Sesli kitap iki sitede de var. Uzun vadede ücretsiz kitap sessiz kitapta var. Geniş kitle ise sessiz kitapta var. Çünkü fiyat açısından Storytel çok avantajlı değil. Aynı zamanda e, Türkçe sesli kitap ve İngilizce sesli kitap karşılaştırıldığında burada yani Storytel'in platformundaki uçurumu görebiliyoruz. Bizim amacımız Türkçe sesli kitapları yaygınlaştırmak. Bizim e, gelirlerimiz e, reklamlardan, e, sponsorluklardan ve satın alınan kitaplardan geliyor. Giderlerimiz site tasarımı, hosting ve domain, reklam, YouTube ve Snapchat ve kitap evleriyle anlaşmak, telif hakkı. Aynı zamanda başa baş noktası break-even point'imiz yaklaşık beşinci ay ve altıncı aydan sonra kar yapmaya geçiyoruz bu şekilde. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bizimle şu şekilde iletişime geçebilirsiniz. Ee, aynı zamanda sitemizde gösterebilir misin Perşin? Bu şekilde bir tane web sitesi açtık. Tabii ki ilerleyen zamanlarda bunu daha da geliştireceğiz. Bağışlama yerleri var. Tamam, teşekkürler. Süremiz bitti.
Elinize sağlık. Öncelikle sunum konusundaki hassasiyetiniz için çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten bir mock-up web sitesi yapmak, rakip analizi yapmak ve bir noktada break-even noktasını hesaplamaya çalışmak bile e, bu konuya verdiğiniz ciddiyeti gösteriyor. E, son üç buçuk senesinde girişimci olarak geçirmiş biri olarak ve sanıyorum iki yüzden fazla girişimciye danışmanlık yapmış biri olarak o kadar kısa sürede break-even yakalayan girişimciyi çok az gördüm. O yüzden o taraf biraz daha sandığınızdan moral bozucu olabilir. E, ama denemeye devam etmek lazım. Girişiminizi bir noktada bir sosyal girişim olarak konumlandırmayı düşünebilirsiniz. E, aslında bu sosyal yardımla girişimciliğin ortasında bir alan. Böylelikle hem bir amaca hizmet ediyorsunuz ki siz de Görme engelli komüniteye bir noktada destek olmak hem de sürdürülebilir bir gelir modeli yakalamış oluyorsunuz. Hatta buna bağlı olarak belki şunu önerebilirim. Ee, yakın zamanda e, Kale grubunun düzenlediği bir sosyal girişim yarışması var. Böyle bir fikirle bence oraya da başvurmayı değerlendirebilirsiniz. İbrahim Bodur Okyay adına düzenleniyor. Ee, böyle bir tavsiyede bulunabilirim. Ee, sadece şey sormak istiyorum size. Siz de bahsettiğiniz Storytel gibi programlarda e, bir profesyonel seslendirme yapıyor genellikle. Ama burada bir noktada destek olmak isteyen insanlar yardımcı olacak size ya da e, bir takım indirimlerden faydalanmak isteyenler olacak. Daha önce illaki podcast ya da sesli kitap dinlemişsinizdir. E, uzun süre dinlediğiniz için mikrofonun kalitesi, sesin bütün detayları, entonasyon gibi bir sürü şey e, normalde olduğundan çok daha önemli hale geliyor. Çünkü bir şey izlemiyorsunuz, sadece odaklı bir şekilde dinliyorsunuz. E, bu noktada bu sorunu nasıl çözmeyi düşünüyorsunuz? Muhtemelen herkes elindeki telefonla bir noktada kayıt almaya çalışacak ve herkes e, öbür boş zamanlarında Türk Dil Kurumu'nda çalışmıyor. E, çok kötü kayıtlar da alacaksınız ve bu deneyimi ciddi oranda düşürecektir. Bunun için bir şey düşündünüz mü?
Ee, şu şekilde, e, biz, ben aslında e, XShark Robotik takımındayım. Biz orada podcast e, çekimleri yapıyoruz insanlara yardımcı olmak için. Oradan biraz deneyimim var ve görme engelli kurumlarına e, birçok kez gidip oradaki hani kayıt ortamını görmüştüm. Şimdi biz Covid on dokuz e, sürecinde insanların o derneklere gitmeye e, hani çok istemiyorlar. İnsanlarda korku var ve toplum içine çıkmak çok hani önerilen bir şey değil ve Covid e, sonrasında da bu birazcık devam edecektir diye düşünüyoruz. Bu nedenle hani evlerden yapılma olasılığı zaten Covid olmadan önce de dernekler tarafından destekleniyordu. Hani evde e, kitap, e, ses kaydı yapılıp gönderilmesi dernekler tarafından da destekleniyordu. Biz insanlara hani daha çok bu ses kaydını hatırlatmak ve hani böyle bir şey yapabileceklerini hatırlatmak ve hani e, önermek açısından yapıyoruz. Aynı zamanda e, derneklerin sunduğu bazı e, şeyler var. Hani böyle bir ortamda olmanız gerekiyor, şöyle bir malzeme kullanmanız gerekiyor. Bu tür şeyler var. Biz de bu hani instruction'ları web sitemizde koyacağız ve bunları bunlarla ilgili bir tane anlaşma gibi bir şey hazırlayacağız. Ona göre insanlar hani daha çok başvuracak veya fiyat aralığını ona göre seçecekler diye düşündük.
Çok teşekkürler.
Aynı zamanda şey, bir tane şimdi web siteye kaydolduktan sonra biz hani insanlar bir kitap satın aldıktan sonra herkese özel bir bağışçı kodu verilecek. Bu bağışçı koduyla bizim web sitemize girdikleri zaman onlara özel bir hani ses kaydı yükleme ortamı olacak. O şekilde yükleyebilecekler. Cloud-based olacak.